Daha böyle bir şey yaparsan seni tüm insanlara rezil ederim dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball oynayacağız.
Geldi
Maça başlayalım hadi.
diye sordu. Ebu Cehil de her zamanki gibi destansı
Hemen maça başlayalım bir saniye arkadaşlar.
Güzel dövdü. Yerden aldığı bir deve kemiğiyle onun başını yardığı da söylenir.
Deneme maçı
Bu hareket başkaldırıydı.
Beşiktaş olacağım.
Mutim bin Adi veya Hakim bin Hizam veya Ebul Behteri o gün Müslümanlara destek oldu.
Rakibim de Başakşehir olsun.
Peygamberimiz bu desteklerinden dolayı onlara vefasını bir ömür boyu unutmadı.
Şimdi ben Abubakar'ı oyuna sokmak istiyorum.
Vefa imandandır demişti. Mesela Bedir Harbi'nde bu isimleri sayıp onları gören onları öldürmesin, onları serbest bıraksın dedi.
Ve Abubakar'ı özel bir yere koyamayacağım için şöyle yapacağım.
Demek vefa ne kadar kıymetli. Bütün Müslümanlar vefa peygamberine bakarak bunu anlamalı ve etrafına vefayı yansıtmalı.
Hemen. Bismillah olmuyor. Bunu buraya, bunu buraya yapacağım.
Vefa sadece gördüğünüz bir iyiliğe karşılık vermek değildir.
Böyle iyi oldu. Şimdilik.
O iyilikten sonra kötülük görseniz duruşunuzdan vazgeçmemektir.
Evet Evet arkadaşlar, böyle.
Ebu Talip, Hazreti Hatice ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu boykotu kırmak için elinden gelen her şeyi Kabe'de asılı olan ambargo kurallarını Allah yazan maddeleri hariç diğerlerini küfe tarafından getirmesini Allah vahiy ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi.
Bir dakika, bir dakika. Necip yerine birini alacağız. Necip yerine birini alacaktık. Şunu bir şey yapayım.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidip bunu amcası anlattı.
Süperimize bu.
Ebu Talip bunu müşriklere haber verecekti ama önce emin olmak istedi.
Gel bakayım. Tamam.
Ey yeğenim, bu haber doğru mudur yoksa doğru değilse müşrikler benimle alay ederler dedi.
Evet arkadaşlar, kadrom bu.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet Rabbim bana bildirdi dedi.
Bir dakika. Bu düşüşte mi?
O günlerde müşriklerden vicdanlı olanlar da seslerini yükseltiyorlardı.
Necip çıkmıyor. Şöyle. Necip çıkmayacak.
Kabe etrafında bir kalabalık oluşmuştu.
Ha. Evet arkadaşlar, kadrom bu.
Mesela anlaşmayı kaldırın. Şu an biz kendi
Kadrom bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oradan bir başkası sözü karıştı.
Maç başlıyor.
Kaldırıp yüz
Medipol Başakşehir, yani İstanbul Başakşehir Beşiktaş maçı başlıyor.
Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tesisleri çıkartıp feshetti diye düşünerek
Evet. Semih oyunu başlatıyor Semih.
Kabe'nin içinde
Al-Musrati'ye, sonra yine Semih.
yeğeni Muhammed söyledi.
Semih verdi Rashica'ya.
Mümkün değil dediler.
Semih verdi Rashica'ya.
Kabe'nin içini görmesine imkan yok.
Bir daha Semih Ozan.
Ona haber vermiş. Eğer doğru değilse yeğenimi size
Ama spikerliği boş ver.
ama doğruysa bu ambargoyu kaldırın dedi.
Arkadaşlar.
Tüm müşrikler bu teklife çok sevindiler ve kabul ettiler. Bir fırsattı herkes için. Azılı müşrikler için öldürme fikrinden dolayı diğerleri
Gol mü yedik? Gol yemedik.
açıldı. Bir de ne görüyorsun? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam
Gol yemedik arkadaşlar. Gol yemedik arkadaşlar.
sadece anlaşma başında adet olarak yazılan Allah lafzı kalmış, onun dışındaki tüm maddeleri küfeler yemiş. Bir sevinç yaşandı. Anlaşma zaten Allah'ın iradesiyle bozulmuştu. Ebu Talip ve müşrikler anlaşma yaptı ve ambargo işkence bitti.
Şöyle. Şöyle.
Çile yılları aşkın yolunun en zor, en sıkıntılı sürecin peşinden hüzün yılı adı verilen peş peşe felaketlerin yaşandığı bir başka zorlu süreç başlayacak.
Diktim arkadaşlar. Hop, Rashica kap topu. Uf. Ne oluyor ya? Bildirim geldi herhalde.
İsterseniz, yüreğimiz yeterse, ruhumuz dayanabilirse o hüzün yılları ve Taif sürecini yarın konuşalım.
Hop şöyle ha. Saptı topu. Evet abi Bakar, çok güzel gidiyorsun.
Geceleri dualarınızda niyetlerinizi unutmayın.
Ah, Rashica tamam.
Allah'a
Semih.
Hop evet. Çok güzel. Koş. Koş. Ha tamam. Amartey. Amartey. Evet arkadaşlar. Maç buyurun. Haha. Vural evet. Vural mıydı adı ya? Evet hadi. Hadi. Onur Bulut. Hadi Onur. Hah. Reis tamam.
Bilmiyorum oğlum.
Bulut bir daha mı sana geldi?
Domates al, salatalık.
Semih bak.
Patates yok.
Sana o kadar gol makinesi dedik. Antalya maçında
Ya onu
hiç gol atamadın ya arkadaşlar. Antalya maçını diyorum dünkü.
doldurup gidersin.
Ve gol! Antalya maçını diyordum. Tam ve Kılıçsoy attı.
Kırmızı lahana.
Semih attı.
Salataları doğramak için.
Gol attık.
Kırmızı
Oraleti Muşlu. Aa, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben görüntümü açmayı unuttum. Hemen açayım bir dakika.
Kırmızı lahana alayım.
Vay, görüntümü açmayı unutmuşum.
Turp istiyorsun.
Basıyorum tekrar verdim.
Şey istemişim, roka. Kırmızı lahana. Havuç, roka. Domates salatalık.
Hadi yok ya, görüntümü kapatacağım.
Patates, kırmızı soğan.
Kapatasım geldi.
Yemeklik grubunda
Kapatasım geldi. Özcan. Özcan kimmiş ya?
patlıcanı var mı?
Lucas Lima. Bu kim ya?
Yeter mi?
Ha, Raşsa Abubakar ver.
Bakla makla bir şey ister misin yine?
Ha, tamam Semih. Hadi hadi.
Tamam.
Nerede Milota?
Almayayım.
Yıldırışsa.
Ispanak almayayım. Şey kabak mabak.
Çek şutu. Şöyle. Mükemmel bir gol olacaktı arkadaşlar. Sondan kurtardı kaleci. Kurtardı. Oradan gol mü? Yok, kurtardı ya.
Ha.
Kaleci başlatıyor.
Şey yaparsın.
Şengezer bu kimmiş? Değiştir.
Hoşuna yaparsın. Şey kuru fasulye yaparsın böyle.
Evet.
Bugün şey de yapabilirsin aslında. Patates yemeği derken İzmir köfte. O da güzel olur.
Tamam. Peynir meynir bir şey istiyor musun?
İstiyordum da.
Tamam, ben
Neyse onu
Abu Bakar Şengezer kurtardı.
erken ben çalışıyorum nasıl olsa.
He. Çocuğun
İlk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yarı
Ben gelene kadar gelir. Almadım şey kahvaltı kalmış.
Meyve.
arkadaşlar sesim geliyor mu bu arada?
Portakal seviyor çocuk. Sepet alayım da bana bir sigara al. Vereyim para. Paran yok herhalde.
Bir dakika ya. Kırılmış mı? Arkadaşlar az kalsın mikrofonu kırıyordum kulaklıktaki. Neredeyse kulaklıktaki mikrofonu kırıyordum. Evet başlattılar. Çıktı evet.
5,5 yarım var işte harcıyorum. Çekmedim evde.
Slack ben. Slack ben.
Çekemedim işte daha.
Hop şut.
Yok ondan.
Bir daha şut.
Geçen hafta da
Slack ben. Şengezer. Opoku. Opoku ne ya? Özcan kim? Bu kim? Salih Özcan'ı tanıyorum da. Ha koş. Koş Masuaku. Koş Masuaku. Diyecektim, Masuaku'dan ta Semih'e gelmiş. Hop bir daha Semih şut. Penaltı mı? Penaltı mı? Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. <coughs> Evet arkadaşlar. 10 numara. Mert, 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 Mert. Uf, neredeyse kaleden kaleye oluyordu arkadaşlar.
Fena gol geliyordu vallahi. Koş. Hayır. Bir daha Masuaku. Milot. Pilot. Yok pilot. Taç. Taç mı? He onlar. Zaten öyle bekledim. Keşke taç olmasaydı. Gol mü? ASMR videosu oldu bu. ASMR videosu gelsin mi? Hayır. Aklıma geldi söyleyeyim yani, ne var bunda? Fikrimi de söyledim sonradan. Oh mis. Gol mü atacaklar? Uf. Son an adam Icardi oldu. Şöyle Icardi. Oldu. Ben ona genelde Ezicardi diyorum. Ezicardi. Ne oldu? Ne oldu? Offside mı? Offside'mış. Kimin offside'ı? Kim kullanıyor? Biş. Verdi uzaklaştır. Biraz depar. Şöyle. Var arabası. Hop. Bir yandan yanaş. Hop. Musrati. Hop. Neredesin? Defansif orta saha. Hadi hadi. Son an gol vermedi. Mükemmel. 96 işte zaten. Ne. Anneme düştü. Diktim vallahi gitti. Ve maç bitti. 1-0 yenim arkadaşlar.
Bir tane daha maç yapalım mı arkadaşlar? Hadi yapalım. Bu sefer de arkadaşlar milli yapacağım. Bu sefer milli. Avrupa'ya giriyoruz. Türkiye olalım. Diğer milli de Galler olsun. Bizim takım Uğurcan geçmesin, Mert kalsın. Bunu buraya mı alsak acaba ya? Kerem'in yerine alsak 56'lık oynuyor. Olsun. Oraya alalım. Da şuraya mı alsam? Cengiz iyi oynuyor ama ya. Ha burada 77 oynuyor. Tamam. Rollerden Mert yapacağım. Ben kaleci yapıyorum hep. Ben her zaman kaleci yaparım. Neredeydi ya? Ben her ama her zaman kaptanı kaleci yaparım. Kaptan kaleci olması hoşuma gidiyor. Allah. Yanlış yaptık. Baştaki roller. Her şey Hakan'da. Oldu canım. Bu Mert olacak. Mert olacak bu. Bitti hadi. Tamam, bunlar Hakan kalsın. Da Hakan kalsın. Hakan kalsın, sıkıntı yok. Ama kaptanımız Mert olacak. Arkadaşlar bu Galler Türkiye maçı. O sıradaki izleyiciler. Ay hiç bilmiyorduk, çok sağ ol. Niye? Verdi pası. Hop bir daha Enes. Uf. Zaten kendi kaleme mi gittim? Yok. Onların kalesiymiş.
Evet arkadaşlar. Hop. Uf, fena uzaklaştırdı. Bu sefer güzel uzaklaştırdı. Yalan söylemeyeyim. Hop. O düşürüyordu. Allah'tan düşürmedi, gol mü geliyor? Hayır hayır hayır. Hayır Mert kurtar. Arkadaşlar gol yedik. Arkadaşlar fena gol yedik. Ya sen kimsin ya? Jackson mudur, Bahson mudur nedir ya? Kim olduğum belli değil ya. Arkadaşlar. Neyse hadi tempo tempo tempo. Mert tam kurtaracaksın. Çakır'ı mı alsaydım ya? O daha iyi kaleciydi valla. Yani o daha iyi. Yani o daha iyi kaleciydi. Evet arkadaşlar. Evet. Saniye. Evet arkadaşlar, bir daha başlatacağım. Mor more. Moy moye. Evet arkadaşlar. Şu an Galler bizi yeniyor. Galler de iyi oynuyor. Ama biz onları normalde yendik. Mesela ama. Bak bu da gol olmaz dedi diyecektim, olmadı. Bak. Arkadaşlar. Oha, ikinci golü attılar. Arkadaşlar yeniliyor ya. Takım kötü, takım kötü, takım. Hem Mert 20 numara mı oğlum? Mert 20 numara mı? Mert 20 numara mı?
Arkadaşlar ya. İki gol nasıl yedik? İki gol nasıl yedik ya? Ha ha. Çok Orkun. Yeah. Yes. Gol attık ama yine döndüler. Oradan oraya. Oradan Orkun'a. Orkun'dan da gole. Aha, resmen. Everton, Everton, Everton. Hop, more, more, moy more, moy more, moy more, mama. Arabada gaz pedal, la la la. Şöyle basını yaptık. Görüşürüz düşman. Hop verdi pası. Hah, Orkun evet. Salih evet. Enes. Hakan. Hakan çek şutuna. Arda'dan da yani. Arda'yı hiç benzetememişler. Farkında mısınız? Hop. Zıplasaydın ya. Arkadaşlar keşke zıpla diye bir şey olsa. Ama orada zıplama ne arasın ki? O da doğru. Stop.
Coolers. Hop Mert bir zahmet bunu da kurtar artık. Çekti. Vallahi kaleden kaleye oluyordu. Ferran Torres. Allah. Arkadaşlar pardon ya. Şey çıktı. Mikrofon çıktı. Arkadaşlar gidip mikrofon çıkıyor. Neyse artık böyle devam edeceğiz. Çıkıp duruyor diyecektim. İkinci gol geldi. Anya. Neyse arkadaşlar taktım. Evet Orkun. Salih. Hop. Koş koş koş. Lan kaleci ya. Uy, üçüncü gol. Üçüncü gol Arda'dan. Üçüncü gol Arda'dan. Üçüncü gol. Üçüncü gol. Üçüncü. Ne oldu galler? Bir sustum bakıyorum. Bir sustum bakıyorum. 3-2 oğlum, 3-2. Ay gördüm bize böyle artistlik yapma. Böyle saplarım golü işte.
Fena gol attım bir de arkadaşlar. Yani. Benden intikam almak için şey yapıyormuş. Topu kapmaya çalışıyormuş her gücüyle. Koş koş. Uy! Gol oluyordu. Fena gol oluyordu. Şöyle. Çağlar mı bu? Çağlar mıydı o? Aha korner. Korner iyidir. Korner güzeldir. Artık yapacaksın. Ingare, ikare, ikare. Evet, evet, evet. Koş, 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 koş. Keşke dikmeseydin. Ley ley de ley ley. Hey hey de hey hey. Evet arkadaşlar. Artı 4. Şut. Kurtardı ve 3-3 bitecek maç. Net maç 3-3 bitecek. Net. Net 3-3 bitti maç. Net arkadaşlar. Ama bir anda atak yaparsak belki bir gol gelebilir. Hakan evet. Hop evet Enes. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.